Urfa'da, Taştepeler olarak adlandırılan bölgedeki bir tepenin üzerinde, binlerce yıllık toprak ve zamanın altında gömülü, insan medeniyetinin tarihini altüst eden bir yer. Göbeklitepe. Mısır'daki piramitler yükselmeden veya İngiltere ovalarında Stonehenge ortaya çıkmadan çok önce, Göbeklitepe insanları anıtsal T sütunlar yapmış ve derin bir anlama sahip bu mekanı yaratmışlardı. Aslında Göbeklitepe'yi daha da şaşırtıcı kılan şey, yaşıdır. on bir bin yıldan daha eski olan Göbeklitepe, tarımın icadından ve yerleşik hayata geçişten önceye dayanır. Avcı toplayıcılığın hakim olduğu bir zamanda yaşayan bir topluluk, bu kadar büyük ve karmaşık bir şeyi nasıl ve neden yaptı? Bazıları yirmi ton ağırlığa sahip T-sütunlar, düşündüğümüzün çok ötesinde bir sanatla oyulmuştur. Göbeklitepe ne için kullanılıyordu? Bir tapınak, kutsal bir buluşma yeri mi yoksa tören alanı mıydı? Kimse kesin olarak bilmiyor. Açık olan şey, burasının onu inşa eden insanlar için muazzam bir öneme sahip olduğudur.